Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ege. Arkadaşlar bugün konumuz 2024 yılında en beğendiğim kitapları derledim sizlere. İsterseniz şimdi videomuza başlayalım. Arkadaşlar aklınızı kaybetmek istiyorsanız Walter Mitty'nin Cahil Filozof kitabını okuyabilirsiniz. Kendisi tekrardan hayatı sorgulatıyor. Bir sayfayı yaklaşık 10 kere, hatta bir cümleyi 20 kere okuma ihtimaliniz çok fazla. Felsefi bir kitap. Hayatı sorgulamak <laughs> istiyorsanız, beyninizin yanmasını istiyorsanız şöyle bir saatte demeyeceğim buna, 100 saatte bitecek bir kitap. İpinci olmasına aldanmayın. Çünkü gerçekten hayatı sorguluyorsunuz arkadaşlar. Bir cümleyi okumak herhalde bir 5 dakikamızı alıyor. O cümleyi anlamak, sindirmek, yani hayatımı tekrardan tanımlatıyor, hayatımı tekrardan bize sorgulatıyor. Anlamadım bu kitabı ama çok beğendim hayatı sorgulattığı için, insanlığı sorgulattığı için. Siz de beyninizin yanmasını istiyorsanız bu kitabı okuyabilirsiniz. Şimdi felsefeyle başladık. Biraz da tarihe giriş yapalım. Aklı Kemal Sinan Meydan. Bu kitabı neden beğendim? Arkadaşlar Atatürk'ün yaptığı projeleri ayrıntılı bir şekilde öğrenmek istiyorsanız örnek veriyorum. Hemen açıyorum arkadaşlar. Çağdaş Türkiye projesi demeyeyim de Türk Ulus Devlet Projesi. Hatta bugün bile tartışılan ne mutlu Türk'üm diyene sözü, Türk milleti kavramının nereden geldiğini, Atatürk'ün nasıl benimsediğini, Atatürk'ün düşünce yapısını öğrenebilirsiniz bu kitapta. Bunun gibi daha niceleri var. Zaten bu kitap 5 cilt. Ben 2 cildini okudum. Bu kitapta bunları öğrenebilirsiniz. Hızlı hızlı geçiyorum. Biraz fazla kitap var çünkü. Atatürk'ün yaptığı projeleri bu kitapta ayrıntılı bir şekilde öğrenebilirsiniz. Biraz ağır çekimde söyledim ama olsun. Diğer kitabımız arkadaşlar biraz da edebiyat mı desem bu kitabı ama bilemedim. Beyaz Zambaklar Ülkesi'ni bilirsiniz. George midir? George Petrov. Ben isim telaffuz edemiyorum, kusura bakmayın. İdealist Öğretmen. Kitabımız ne? Kısacası arkadaşlar Moskova Üniversitesi'nde çalışan bir profesörümüz var. Çok iyi yerlerdeyken, çok iyi makamlardayken bir anda istifa ediyor ve köylere dönüyor. Sebebi ise keşfedilmemiş çocukları keşfetmek, keşfedilmemiş madenleri keşfetmek gibi bir örnekle keşfedilmemiş beyinleri keşfetmeye gidiyor. <laughs> Biraz beyin yakıcı bir cümle söyledim ama şunu söyleyebilirim. Hayatımda okuduğum en iyi 10 kitap arasında girer. 65 sayfa bir kitap. Kitap bir oturuşta biter. Hayatımda okuduğum en güzel 10 kitap, 15 kitap arasında çok rahat bir şekilde girer. Şimdi biraz daha tarihle devam ediyoruz. Diğer kitabımız Oltadaki Balık Türkiye Emin Değer. Kitabın ismi biraz enteresan ama içeriği gerçekten çok üzücü. Sebebi ise ülkemizin Amerikan kancasına nasıl girdiğini, Türk hükümetlerinin Amerikalılarla kendi çıkarları için vatanımızı nasıl sattığını göreceğiniz bir kitap. İsmet İnönü ile başlayıp 1980'e kadar giden bir süreci anlatan bir kitap. İsmet İnönü'nün yaptığı hatalardan başlayıp en büyük hatayı yapan, en büyük ihaneti, soysuzluğu yapan Adnan Menderes'e çok güzel bir şekilde anlatıyor. Amerika'nın Marshall yardımlarını, Amerika'nın ülkeye girmesini, tabiri caizse Adnan Menderes'in anahtarı verir gibi al ülke buyur senin kardeşin demesi Amerika'ya. Yani gerçekten çok üzücü bir kitap ama tüm hayatın gerçekliğini, tüm Türkiye'nin gerçekliğini cırılçıplak, çırılçıplak göreceğiniz bir kitap. Bakın kapağında da bir söz vardır. Sayın Başkan, oltaya yakalanmış balığın yeme ihtiyacı yoktur. Örneğin Türkiye.
Ben bunu ezberlediğim için biliyorum. Bakın size buradan okuyayım. Sayın Başkan, oltaya yakalanmış balığın yeme ihtiyacı yoktur. Örneğin Türkiye. Bu sözü ise Rockefeller söylüyor. Rockefeller Amerika'nın başkanı. 1956 yılında söylemiş bu sözü. Kitapta şöyle gördüğünüz gibi. Kitap mükemmel bir kitap. Tekrardan Atatürkçü oluyorsunuz bu arada bu kitapla. Çünkü Atatürk'ü gerçekten farklı bir şekilde bize anlatan bir kitap. Atatürk'ü de anlatıyor. Yapılan yanlışlardan bize ders çıkartıyor. Atatürk'ün tam bağımsızlık ilkesine aykırı. Atatürk gençliği tam bağımsızlık ilkesinden dönemez. Yani öyle bir gaz veriyor ki kitap arkadaşlar. Çok enteresan bir kitap gerçekten ama mükemmel bir kitap. Mükemmel arkadaşlar. Alın okuyun. Yani bu kitap yarın bir gün yararlanır mı, yasaklanır mı, yasaklanmaz mı belli olmaz ama kesinlikle alın okuyun. Arkadaşlar diğer kitabımız bunun diğer bir benzeri. Şurada kitaplar var, şunu düzenleyeyim. Amerikan Emperyalizmin Doğuşu ve Yükselişi. Bakın bu kitapta bu yazarımızın Türkkaya Ataov'un sözü var. Hemen kitabın arkasında şurada. Ben size okuyayım. Ya da okumaya gerek yok, zaten sözü olduğunu belirtmek için gösterdim. Şurada bir yazarımızın sözü var. Bu kitabın yarısından fazlasını okumuş olmama rağmen, daha tam bitirmemiş olmama rağmen tekrardan Amerikan emperyalizminin nasıl olduğunu. Bu arada bu Amerika, YouTube Amerika'nın, ben YouTube'a video yüklüyorum, Amerikan emperyalizmini anlatıyorum. Bu da emperyalist sistemin nasıl olduğunu size göstermek amaçlı güzel bir örnekti. Arkadaşlar Amerikan emperyalizminin doğuşu ve yükselişi. Kitabımız nasıl? Amerika ülkeleri nasıl avlar? Nasıl içine girer? Nasıl kendine bağımlı hale getirir? Ana konularımız bunlar. Biraz ağır bir dili vardır. Öncelikle Oltadaki Balık Türkiye kitabını okumanızı öneririm. Ha, benim okumadığım ama Sivil Örümcek Anlı diye bir kitap var. Bakın burada kadrajda varsa. Bu kitap ondan da daha ağırdır. O Amerikan emperyalizminin, dünya emperyalizminin tam anlamıyla kitap üzerine yazılmış halidir. Yani bu kitabı kesinlikle okumalısınız. Ben okumadım ama referansı sağlam bende. Hatta bu yıl bitmeden bunu da okuyayım. Size söz veriyorum, bu yıl bitmeden bunu da okuyacağım. Dediğim gibi bu kitapta mesela arkasını okuyorum size. Aziz Nesin yalnız Türkiye değil dünya için orijinal bir araştırma. Tanıdık isimlerden gelen var mı diye bakıyorum tanıyacağınız. Başka da yok ama Türk solu var. Her yönüyle ilginç diye. Dediğim gibi arkadaşlar bu kitabı da raf kitabınızda bence koyabilirsiniz. Güzel bir kitap Amerikan emperyalizmini anlamak için. Aslında dünya emperyalizmini anlamak için güzel bir kitap. Çünkü dünya dendiğinde akla bir ülke gelir şu an. O da Amerikan emperyalizmidir. Şöyle göstereyim. Benim sıkı takipçilerim bilir. Bu kitabı ben çokça gösterdim ama siz beni yeni izliyorsanız abone de olursanız sevinirim. <laughs> Aziz Nesin diyorum ya. Erdal Sarızeybek, Türk Ordusu Nereye? Kitabımız nasıl? 2008 ve 2009 yıllarında Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kurulan Ergenekon ve Balyoz davaları hakkında bir kitap arkadaşlar. Erdal Sarızeybek ise Türk albayı, TSK'da bir Türk subayıydı kendisi. Üzerine atılan iftiralar da vardı. Bu kitapta ondan da geçiyor. Kozmik Odaya da değiniyor. Eğer Türk siyasetine, TSK'ya ilginiz varsa veya asker olmak istiyorsanız bu kitabı gerçekten okuyun derim. Çünkü askerliğin ne kadar güzel bir meslek olduğunu ama askerlerimize daha doğrusu ne kadar nankörce şeyler yapıldığını anlatan bir kitap. Bugün bile bu hala acısını çekiyoruz arkadaşlar. Ergenekon ve Balyoz davasının bugün bile hala acısını çekiyoruz. Çünkü FETÖ ile FETÖ ile bilir kişilerin yaptığı şerefsizlik sonucu böyle bir dava ortaya çıktı. Kitabı da kenara koyalım. Daha söylemek istediğim çok söz var ama maalesef söyleyemiyoruz. Sarı Paşam, Sinan Meydan, Mustafa Kemal. Kitabımız Mustafa Kemal Atatürk'ün gençliğini anlatan ve İttihat ve Terakki'ye kadar giden bir kitap. Sinan Meydan'ın Atatürk hakkında güzel bir çalışması olmuş. Hani Sinan Meydan okunur mu? Ben çok severim kendisini. <laughs> Hani aranızda sevmeyenler illaki olabilir Sinan Meydan okunur mu falan ama arkadaşlar bence bir okuyun. Çünkü Sinan Meydan kalemi gerçekten güzel, sade, anlaşılır. Tarihi roman şeklinde yazılmış bir kitap. Ama gerçekten bir cumhuriyet kurucusunun, bir düşünürün, bir fikir liderinin, bir Türk babasının nasıl bir gençlik yıllarının olduğunu bu kitapta gerçekten anlayabilirsiniz. Kitabın kapağına bakın, kitabın dışına bakın. Sarı Paşam ya. Ya buram buram arkadaşlar kitap tarih kokuyor. Şu motiflere bakar mısınız? Ya İnkılap gerçekten bu işte usta. Arkada Galata Kulesi, Abdülhamit Han, Atatürk Başbuğ. Gerçekten güzel bir kitap Atatürk'ün gençlik yıllarını öğrenmek için. Ali Fuat Cebesoy'un da kitabını okursanız tam anlamıyla Atatürk'ün gençlik yılları size oturur derim ve diğer kitabımıza geçelim. Arkadaşlar çok kitap varmış, bitmiyor. Ahmet Caner Kışlalı. Geçen ay okuduğum bir kitap, geçen ay bitirdiğim bir kitap. Gerçekten muazzam bir kitap. Ahmet Caner Kışlalı, Allah rahmet eylesin, kendisi suikast sonucu öldürüldü. Bu kitapta arkadaşlar Atatürk ve Atatürkçülük üzerine kendi makalelerinden oluşan bir kitap diyebilirim aslında. Atatürk'ün temel ilkelerini baz alan bir kitap. Mesela laiklik hakkında sadece 150 sayfa laiklik hakkında konuşuluyor. Laiklik hakkında başlıklar var. Laiklik nedir? Laiklik neden Atatürk'ün en önemli ilkesidir gibi konular işleniyor. Bunun gibi inkılapçılık, cumhuriyetçilik de var içinde. Farklı başlıklar söylersek ise ben size şunları söyleyebilirim. Kitabı açtım. Mesela Kemalizmle Hesaplaşmak diye bir kitap var. Aynı zamanda 1980 ile 2000 yılları arasındaki Kemalist ideolojinin nasıl olduğunu gösteren bir kitap. Kemalizmin nasıl 1980 Kenan Evresi'yle beraber bir darbeye uğratıldığını, bir Amerikan projesi olduğunu burada da gerçekten çok rahat bir şekilde görebilirsiniz. Mesela demokrasi üzerine diye bir bölüm var. Demokrasi nedir? Demokrasi nedirle başlayıp 1997'ye kadar gidiyor Turgut Özal'la beraber. Siyaset Bilimi diye kitabı da var. Kendisi aynı zamanda Ankara Üniversitesi Siyasal Bilimler Fakültesi öğretim üyesiydi diye hatırlıyorum. Maalesef aramızdan ayrıldı. Bu da güzel bir kitaptır. Tavsiye ederim. Aylardır kanalda göstermediğim kitap Hasan Atilla Uğur'un Dün, Bugün, Yarın kitabı. Tekrardan askerlerimize geldi konu. Kendisi bir Türk albayı, Türk albay veya yarbay olması lazım. Askerlik anılarından oluşan, suikastleri anlatan, PKK'nın nasıl köy bastığını ve Türk askerinin köylülere nasıl yardım ettiğini, aynı zamanda yardım ettiğini, aynı zamanda köylülerin de Türk askerine ne kadar sıcak sıcak yaklaştığını, kanı sıcak yaklaştığını görürsünüz. Bugün de bana bir şey oldu. Hızlı konuşmaktan bilmiyorum, sürekli kelimeleri tek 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 okuyorum. Bu da arkadaşlar bakın çizdiğim yerleri görebilirsiniz burada. Bu mükemmel ötesi bir kitap.
Mesela bir sayfasını açayım. Mesela arkadaşlar şuradan tuttum, şunu açtım. Burada ne var? İnşallah siyasetle ilgili değildir. Siyasetle ilgiliymiş arkadaşlar. Burayı okumasam daha iyidir. FETÖ ile ilgili bir kitap. Çünkü şu an videom yayınlanmayabilir bunu okursam. Ama emin olun, bana inanıyorsanız emin olun mükemmel bir kitap. Dün, bugün, yarın komutanıma buradan selam olsun. Ve Dahiler Ülkesi. Bu kitap nedir? Şuraya bir şey bozmuştum, anlatmaya çalışıyorum. Arkadaşlar bu kitabı okuyarak dünyanın çoğu ülkenize gitmenize gerek kalmıyor. Ama tabii ki yine gidin siz. Bu kitap arkadaşlar dünya üzerindeki belli ülkelerin eğitim sistemi hakkında ilgili bir kitap. Amerika, Singapur, Çin, Güney Kore, bir an Kuzey Kore diyecektim. Bakıyorum başka hangi ülkeler vardı hatırlamıyorum çünkü. Almanya'da var arkadaşlar, bu arada unuttum Almanya'yı. Almanya'da var, Singapur, sanırım Finlandiya. Finlandiya'yı nasıl söylemeyi unuttum ya. Ve İskandinav ülkeleri. Finlandiya'yı söylemeyi unutmuşum arkadaşlar. Finlandiya dünyanın en iyi eğitim sistemine sahip ülkesi. Maalesef kitapta biz yokuz bildiğiniz gibi. <laughs> Olmamızı da beklemiyordum zaten. Kitap arkadaşlar dünya ülkelerindeki ilkokullara, ortaokullara giderek bir... Aslında yazarımız dünya ülkelerindeki ortaokullara gidiyor, ilkokullara gidiyor, liselere gidiyor ve eğitimi kendi gözüyle gözlüyor. Eğitimin nasıl olduğunu oradaki öğretmenlerle, oradaki akademisyenlerle konuşarak kitabımıza sunuyor. Dünyadaki eğitim anlayışını, dünyanın en iyi ülkelerindeki eğitim anlayışını öğrenmek için gerçekten harikulade konuşamadım. Gerçekten çok güzel bir kitap. Bunu da öğrenebilirsiniz. Ve arkadaşlar son kitabımız diyebilirim. Son kitap ama bakın 4 tane var. İnce Mehmet serisiyle Fırat Suyu Kan Ağlıyor Baksana. Şimdi ilk baş Yaşar Kemal'in Fırat Suyu Kan Ağlıyor kitabına baksana. Bunu maalesef okumadım. Bunu bu yıl bitireceğim için, bu kitap da mükemmel bir kitap olduğu için tanıtmak istedim. Bu kitabı okumuyorsanız benim gibi çok büyük bir hata yapıyorsunuz. Ben de bunu bu ay okuyacağım kesinlikle. Bu bir ada hikayesinin birinci kitabı. 3 tane kitabı var bir ada hikayesinin. Bence Yaşar Kemal'in bütün kitaplarını okuyun. Bunu da kenara koyayım. Şimdi bu yıl okuduğum en iyi roman. En iyi Türk yazarı. <laughs> En iyi Türk eseri okuduğum kitaplar arasında. İnce Mehmet. Arkadaşlar bu kitabı zaten çoğunuz biliyorsunuzdur. Şimdi ben İnce Mehmet'le tanışma hikayemi anlatmak istiyorum size. Adana'da kitap fuarında hem Ocak'ta 8 Ocak veya 12 Ocak olması lazım. Ben karşıma İnce Mehmet diye bir kitap çıktı. Biliyordum ama hiçbir bilgim yoktu. Yapı Kredi yayınlarında. Kaç lira dedim? 750 lira dedi. Büyük ciltlisi var. Lan dedim bu alınır mı? 3 gün sonra aklıma takıldı. Lan ben bu kitabı nasıl bilmiyorum dedim. YouTube'dan araştırmaya kalktım. Ve buradan adını unuttuğum hocama <laughs> çok seviyorum kendisini ama adını unuttum.
Onun videosunu 20-25 dakikalık bir videosu gerçekten su gibi geçti. İnce Mehmet'i harika bir şekilde anlatıyordu. Ben de hemen sipariş verdim. Ve birinci cildini 2 günde okuyarak bitirdim. Sonra bundan 2 hafta sonra da ikinci cildine başladım. İkinci cildi de su gibi akıp geçti. Üçüncü cildine bundan 2 hafta sonra aldım ama 2 hafta önce daha yeni başladım. Maalesef ki maalesef. 2 hafta önce başladım. Son 200 sayfam kaldı. Biraz yavaş yavaş okuyorum bunu çünkü derse çalıştığım için, çapraz okuma da yaptığım için biraz yavaş bitmiyor. Dördüncü cildini de umarım bu yıl bitmeden bitirmek istiyorum. Bir yılda 4 cildini de okumuş olmak istiyorum. Bu kitabı okumuyorsanız arkadaşlar kendinize çok büyük bir hata yapıyorsunuzdur. Bakın masmavi kitaplarımız, muhabbet kuşu gibi dışları var. Çok güzeller. Bu kitapları kesinlikle okuyun derim. Ve benim tanıttığım kitaplar sanırım bugün bu kadardı. Ama bir kitap daha var. Tüfek, Mikrop ve Çelik. O en altta, ona dokunamayacağım maalesef. Onu 2 sene önce almıştım 2022 yazında. Okuyamamıştım. Sebebi ise çok ağır gelmişti. Şimdi arkadaşlar bir okuyayım dedim. İlk sayfasında Türkiye hakkında ön sözü varmış. Ben ilk defa duydum. Yazar Türkiye hakkında konuşuyor. İlk dillerin, İngilizce dilinin ana yurdu Türkiye'ymiş arkadaşlar. İngilizce dilini, yani İngilizler değil, İngilizce dilinin ataları Anadolu'dan çıkmış. Bizim topraklarımızdan çıkmış. Burayı da Instagram'da veya ekrana koyarım. Çok enteresan değil mi? Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Daha 2 ay var 2024 yılının bitmesine ama yani daha iyi bir kitap okumazsam sanırım en iyi okuduğum kitaplar bunlar. Tabii ki diğer kitaplar da çok güzel ama benim içlerinde ayrıcalıklı olarak gördüğüm kitaplar bunlar. <laughs> Beni şu ana kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.